Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Oyuna girerken küçük bir sorun yaşadım. Bugün ayın dokuzu e, ve aklıma dün sekizinde paylaşılan Dora'nın paylaştığı bir video geldi. Siz bu videoyu belki de on dördünde, on beşinde, on altısında bile izliyor olabilirsiniz. V P N'le bundan sonra Wild Rift'e girilmeyecek falan demiştim ama benim kullandığım şey aslında bir V P N gibi olsa da tam anlamıyla V P N değil aslında. Şöyle söyleyeyim, hatta ben bu şeyi diğer şeylerde de kullanıyorum. U U Booster denilen bir şey bu uygulama arkadaşlar. Ee, Çin'de yaşayan insanların kullandığı uygulamalardan bir tanesi. Nasıl geçiyoruz? Şuradan geçelim hemen. Ee, bu uygulama sayesinde işte diğer sunuculara girebiliyorsunuz. Mesela ben tam LoR'u bıraktıktan bir gün sonra bu uygulamayı buldum. Belki de bunu bulabilseydim daha önceden LoR'u bırakmazdım. Fakat ondan sonra da artık sözünü verdiğim için geri dönmeme düşüncesine girmiştim. Ondan sonra Valorant falan ben eskiden üç yüz pingle iki yüz pingle falan oynarken bunu sayesinde altmış pingle oynayabiliyordum. Şu anda bana yakın çok bir server yok ama bunu belki iki yüz ile üç yüz ile ben de oynarken artık yüz elli iki yüz arası, şu anda yüz otuz civarında bunlarla da oynayabiliyor olma durumum var. Şu anda altın iki seviyesindeyim. Yukarı çıkmaya devam ediyorum. Hala oynadığım karşılaşmalarda bazen ezilsem de genelde atıyorum beş oyunun dördünde iyi performans verdiğimi düşünüyorum. O yüzden yukarılara daha, daha da daha da yukarılara tırmanabileceğimi düşünüyorum. Nerede dururuz bilmiyorum. Bundan bir iki hafta önce ilk bu konudan bahsederken plat civarı, plat elmas civarı dururum demiştim. Sanıyorum, emin değilim. Platla elmasın arasında bir tane daha Emerald diye bir lig var sanıyorum. En son baktığımda ben e, elmas bir en yüksek ligdi. Şu anda Master'a çıkan insanlar varmış. Yeni yeni ligler açılıyor. Bu insanlar da e, öncülük ediyorlar e, bizlere. Diamond bir var, Master var, Challenger var mı bilemiyorum ama şu anda ilk Master olan insanlar bunlar. Ben de şu anda yüzde altmışın ilk yüzde altmıştaymışım. Kötü bir skor aslında. Ben ilk yüzde ona on beşe falan girebileceğimi düşünüyorum. Ama bakalım, en iyi oynayan, en üst seviye olanlardan bir tanesi. Yüzde altmış o kadar başarılı bir durum değil. Altın iki olmama rağmen. Peki. Bana ne kalacak bilemiyorum. Sport kalırsa hmm, bilmiyorum ne oynayabilirim. Miss Fortune falan da almak istiyorum aslında. Miss Fortune'a da sport falan yapabilirim çünkü belki bir ihtimal hiç deneyen görmedim ama ben deneyebileceğimi düşünüyorum. O E'siyle falan e, darlayabilirmiş gibi bir geliyor. Şimdi sport çıktı, şu çıktı, bu çıktı. O zaman biz bir Garen mi oynasak yahu? Nasus mu oynasak? Ben bir Nasus oynayacağım. Nasus'u ilk defa oynuyorum. Hem bu e, oyunda da beraber öğrenmiş oluruz. Onun dışında zaten zaten bir Garen'im var, bir Nasus'um var.
Ne yapıyorsun kanka? Heh, mid aldı o da. Tamam peki, iyi güzel. Ya para vererek şampiyon almak kesinlikle öyle bir... Ne yapıyorum? Mid'e gidecek de garip garip seçimler yapıyor. Ziggs güzeldi aslında. En iyi de peki peki en iyi aldı. Rakip de bayağı bir yardırıyor. Ee, şimdi ben şunu bir değiştireyim. Şunu alayım. Kullanmayı unutmazsam. Böyle bir şey yapalım bakalım.
The cycle of life and death continues.
Ne diyecektim? Ha, parayla almak şampiyon kesinlikle istemiyorum.
We will live, they will die.
Çünkü hani normal oynayarak alınacak bir şeyi para vermek istemiyorum. Skin mesela oynayarak alını alamıyorsunuz. O yüzden ona para verilebilir ama şampiyon almak ve hani bilmiyorum çok gereksiz geliyor. Ama bu şampiyonları nasıl açacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Günde çok fazla oynuyorum. Bugünler benim e, izin günlerim. İşte en az beş altı tane oyun oynuyorum. Yani çok aşırı fazla değil ama az da değil yani. beş altı oyun demek bir bir buçuk saat falan demek. Belki daha fazla bile demek olabilir. Takımda üç tane plat varmış, iki tane e, altın var. Yani böyle bir durum olunca da bari üç dört günde bir tane şampiyon açası oluyor insanın ama olmuyor. Olmayınca olmuyor. Bakalım yukarıda benim karşıma kim gelecek? Ee, Nasus'la dediğim gibi ilk defa oynadım. Karşıma çok geldi. Yani biraz daha safe oynayıp çok abartmadan oyunun sonunda bir şeyler yapabiliriz. Birkaç tane tank item'ıyla beraber. Şu anda önerilen itemlar ne onları da bilmiyorum. Ee, karşıda Sona, Jhin, Zed ve Yasuo'nun seviyeleri yüksek. Bizde ise Xin Zhao, Ezreal, Blitzcrank ve Annie'nin seviyeleri fena değil.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Size de farklı şampiyonlar gösterebilirim ama dediğim gibi böyle bir durumumuz var. Ee, A D'ye vereyim ya. Q bildiğimiz Q değil mi?
I walk through the ages.
Tamam. Peki.
Minions have spawned.
W slowlama mı? Aynen. E'de şu yere zımbırtı atan şey. Ulti'de hem can kazanıyoruz hem yanımızdakilere vuruyoruz değil mi? Bakalım tekrar, bir göstermiyor ki. Hmm. Q'muzun cooldown'u yüzde elli düşüyormuş ultimiz açık olduğunda.
The past is a tapestry of what lies ahead.
Peki. Hadi bakalım. Bana bol şans, size iyi seyirler arkadaşlar. Umarım çok fazla ezilmem. Umuyorum idare eder bir oyun oynayabilirim.
Some things must remain buried.
Yasuo'nun itmesine ben okeyim. Şu minyona tıklamak lazım herhalde.
No dawn comes without darkness.
Yani herhalde değil, öyle yapmak lazım da yakında şampiyon olduğu için bizi bir G G'ledi. İyi peki, bir tane stack kastım.
Between life and death lies immortality.
Peki. Aa, aa, kaçırdım onu ya. Çok kötü. Peki bunu aldık. İyi, o kadar kötü değil. Şunu alayım da bu tekrar çıkar nasıl olsa bir ara.
Birds sleep best in their
W'ye mi versem? Hadi bir kez W'ye verelim. Q'ye vermek çok daha mantıklı olabilirdi muhtemelen ama.
İyi.
Between life and death lies immortality. Eternity is beyond your reach.
Burada flash'ta çıkmak zorunda kaldım. Buradan bana bir yardım ederse çok iyiydi.
On my, on my way.
Bir Xin Zhao kankim gel, bu adam beni yalan eder burada.
Their death awaits.
Keser bu adam beni. Şunu atalım da. İyi. Tamam, o kadar kötü durumda değiliz. Yani fena da harika da değilim ama tüh, onu kaçırdım, kötü oldu.
Between life and death lies immortality.
Attack this champion. Turret is under attack. Attack this champion. Engage.
Hayır ölme. İyi tamam.
Engage.
Kanka bekleydin biraz.
Engage.
Birkaç saniye bekleydin iyiydi ama.
Engage. Engage.
İyi, çok güzel.
Enemy slain.
Ben biraz beklese bir slow slow atardım en kötü. Neyse aldı.
Enemy slain.
Return to the dust.
Arabayı da alabilirsem. Tamam, ben buradan gidiyorum. Şu adamı koruyabilir miyim? Koruyabilirim. Muhtemelen. İyi, canım fena değil.
Shurima.
iki sıfır takım olarak da fena değiliz. Benim param iki üç yüz, e, Yasuo ise iki, iki bin yüz. Şimdi şunu alalım. E, bunun dışında bir tane şunu alacağım.
Burdens sleep best in their tombs.
Amacım tamamıyla kasmak ya. Takım biraz da idare edebilirse oyunun sonunda böyle tank gibi hasar da yüksek bir tank olarak şey yapabiliriz. Stackler nerede yazıyor? Stack ya altında yazıyormuş. elli ikiymiş benimki. Fena değil.
Engage.
Normal bir ortalama ne kadardır onu bilmesem de.
Enemy slain.
Güzel, Yasuo buradan gitmiş.
The past is a tapestry of what lies ahead.
İtsem mi itmesem mi? İtmenin çok bir anlamı yok herhalde. Yasuo buraya doğru gelmeye başladı. Yola çıktı.
Middle turret is under attack.
Hadi bakalım. Sonlara doğru şey yapıyorum ki ne kadar az itersem o kadar iyi diyerekten. İyi, hadi bunu da alırım.
Dragon has spawned.
Birini normal.
Attack the dragon.
Diğerini de böyle. seksen sekiz oldu. seksen sekiz bedavadan atak harika bir şey tabii ki.
Engage.
The past is a tapestry
Ally slain.
Manada çok bir sorunum yok zaten. Bu adam benim şimdilik kesmemin pek bir imkanı yok.
Enemy slain. In engage. Ally slain.
Kaç olduk? doksan altı. Böyle böyle devam ediyor. dört dört harika. Yukarıda olaylar var. Umuyorum o alev ejderini alırız.
Their death awaits.
Rakipte A D fazla.
Death is a harsh mistress.
From the enemy champion.
Yasuo da benim hızlı itmediğimi biliyor. O yüzden gidip sağda solda bir şeyler kesiyor. Sonra geliyor.
Middle turret is under attack.
Between life and death lies immortality.
Tamam, bu da büyük sorun değil. Bunu bir daha kesebiliriz biz.
On my way.
Ben şuraya bir tane totem atayım. Aa, Vay buralarda takılıyor.
Ally slain.
The past is a tapestry of what lies ahead.
İyi. Birinin rüzgarı vardı. Diğerinin eli kolu bağlanmıştı. Yani açmıştı şeyini.
Enemy slain.
Onlardan şey olmamamız güzel oldu. Şimdi ben slow'a mı versem yoksa diğerine mi versem diye düşünüyorum.
Their death awaits.
Attack the dragon.
Sanıyorum diğer şeye vereceğim gibi.
Retreat.
Peki. Zed'in de bu taraflara doğru geldiğini görebiliyorum.
Middle turret is under attack.
Between life and death lies immortality.
Attack this champion.
Kanka bir sakin.
Engage.
Öyle pat pat giriyorsun. Bir beklesen o adam beni, benim kesmeye çalışsa sonra sen şey yapsan.
Engage. Top turret is under attack.
Daha güzel olmaz mı sence?
Engage.
yüz kırk dört oldu.
No dawn comes without darkness.
The Rift Herald has spawned.
Geliyorum da. Şunu alayım da geleyim ya. Kapışıyorsunuz değil mi orada? Aldın mı sen onu? Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
On my way. Slain.
Peki.
Attack this champion.
Aha. Hayır minyon.
Between life and death lies immortality.
Engage.
Aşırı garantici oynuyorum şu anda.
Enemy slain.
Tamam, yüz altmış olduk. Şuraya bir totem daha.
Retreat. Spree.
Biraz gereksiz itmek de istemiyorum.
Ally slain.
Dediğim gibi şu an e, şey yukarıda ama yani ne olur ne olmaz. Burada kill vermeyelim. yedi altı gidiyoruz. O kadar kötü de durumda değiliz. Vurduğum hasar da bayağı fazla aslında.
Engage.
Waste away.
Top turret is under attack.
İyi, çok güzel.
Slain an enemy. Enemy killing spree.
Harika. Ben kendi hasarımı bilmiyormuşum.
Top turret is under attack.
Bu kadar vurabileceğim daha item'ım bitmeden.
Attack the dragon. On my way.
No dawn comes without
Şunu alalım mı diyor.
Attack the dragon.
Ne yapıyorum? Ha, ejderi alalım diyor.
darkness.
Neyse ben şunları bir alayım da. Sonra gideyim ya.
Enemy rampage.
Beni bu kadar boş olarak
Death is a harsh mistress.
ee, kastırmaları biraz tuhaf ama.
Enemy slain.
Peki. Ben bir gideyim base atayım. dört K para var. dokuz sekiz. Şöyle bir duruma da bakalım. Ee, bizim takımda herkes iyi. Karşıda Yasuo çok kötü durumda.
Double kill.
Zed inanılmaz iyi durumdaymış.
Engage. Enemy rampage.
Ee, şu ayakkabıyı alayım.
Enemy slain.
Şunu alayım. Şunu alayım.
The past
Shut down.
Bir beş yüz gold'u bekleyebilirdim belki ama o Zed biraz sıkıntı olacak gibi.
is a tapestry of what lies ahead.
Ultisini bana atar mı? Hmm, atabilir. Umuyorum bizim Xin Zhao onu alabilir.
Middle turret is under attack.
Alırsa iyi olur. Aa, yol,
No dawn
Top turret
yol, yoldan geliyor
comes
is under
vallahi.
without darkness.
attack.
Bizimkiyle ka- karşılaşabilir orada.
Your team has slain the Rift Engage.
Peki.
First turret destroyed.
O sayede şeyi kaçırdım ama olsun.
En- engage. Engage. Enemy slain.
Alamadınız mı?
Enemy turret destroyed.
İyi. Ben biraz orada saçma saçma sağa sola gittim ama biraz tanklayayım manklayayım dedim.
Middle turret is under attack.
Neyse ki kule altında iki kişiyi alabildik.
I bring death.
Hayır.
Their death awaits.
Double kill.
Neyse. Çok güzel. Adam nereden nereye vurdu?
Rampage.
Base'den bizim iki tane adam vurdu. Ben burada biraz geri çekileyim. Na, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan şu tohumları falan alayım. Yani bir sıfır dört fena değil ama biraz alışsam herhalde şampiyona biraz daha işler yapabilirim.
Burdens sleep best in their tomb.
Geldim kanka, geldim kanka. Neyse beni gördü herhalde, biraz çekildi. Şuradan da biraz turta murta yiyeyim, ondan sonra şeyime devam ederim. Böyle her kavgada şey yapmak olmaz.
Middle turret is under attack.
Base'e dönmek olmaz. Eh, onu alamadım ama olsun. iki yüz dört. Son zamanlarda biraz azaldı benim şey. Şuraya da bir tane totem.
Ally slain. Shut down. Engage.
No dawn comes without darkness.
Engage.
Gelmeye tırsıyor muhtemelen millet. Yaklaşsa bir slowlayacağım ama en iyi de pozisyon çıksın istiyorum.
Wither.
Ally slain.
The past
İyi, güzel.
An enemy.
lies ahead.
Güzel, güzel, güzel.
Enemy turret destroyed.
Harika. Buradan bir grup daha girebilir miyiz?
Middle turret is under attack.
Girebileceğimizi düşünüyorum.
Engage.
Between life and death lies
Middle turret is under attack.
Harika ya, harika.
Enemy turret destroyed.
Gerekirse hayaleti de bastım ben.
Enemy slain.
Hızlı hızlı gidelim. Nasıl olsa doksan saniye bir daha gelir. Çok tedirginim çünkü hiç oynamadım, sahip olmadığım, e, tecrübe sahibi olmadığım bir tane şampiyonla oynuyorum diye bu şey var.
is a tapestry of what lies ahead.
Garanti de olsun diye şuradan gideyim. Şimdi karşıda büyük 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 A D'ler var ve A P olan tek Sona bir altı gidiyor.
Sure is meant
Hani öyle çok e, zaten sport. E, o yüzden bir şunu alalım. Sonra armor ve cana yüklenmeye devam.
No dawn comes without darkness.
E, ayakkabıyı ben geliştireceğim. Ayakkabıyı ise ninja tabii alacağım. Belki hıza dayalı şeyi almak da güzel olabilir ama bu kadar A D varken, özellikle saf A D, Yasuo ve şey varken böyle Jhin.
Enemy slain.
Geldim abiler.
Enemy turret. Ally slain.
There will be nothing
Enemy slain. Enemy slain.
between life
Dragon has spawned.
İyi, güzel.
immortality.
You are on a killing spree. Double kill.
Harika ya.
Enemy slain.
Biraz daha bilsem gerçekten çok iyi işler yapabileceğimi düşünüyorum ama
Enemy turret destroyed. Attack the turret. Enemy turret destroyed.
biter buradan. Zaten beş kişiyiz. İyi, bana vursun. Çok kolay oldu ya. Çok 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 kolay oldu. İşte bu yüzden de biraz güvenim artıyor. Daha yukarılara çıkabileceğimi düşünme açısından arkadaşlar. Sahip olmadığım şampiyonla bile o kadar çok fazla ezilmiyorum. S almışım. Gold ikide de bir tık daha yukarı çıkabiliyoruz bu sayede. Ee, kime versem ben hepsine verebilirim. İyi tuttular oyunu. Derken gerçi hızlı da bitirdik. Hasarım çok fazla değildir. Yani aslında o kadar da az değilmiş. Ben neredeyse hiç savaşmadım. Farmladım, farmladım, farmladım. Böyle çok yüksek e, stacklere ulaşamadım. Fakat ona rağmen iyi hasar vermişim. on K. Ee, sanıyorum arada bir Nasus oynayacağım. Ben bir, bir Garen deniyordum sürekli ama olmadı. Nasus falan da deneyebilirim. Özellikle takımın durumuna, e, durumuyla da alakalı bir seçim yapabilirim. Onu oynamak açısından. Peki on iki dakikalık bir oyun olmuş. Video herhalde on beş on altı dakika civarı olmuştur. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.